Bunlar AK var burada.
Lan
MP5.
Hoca sen neredesin ya? Neredeler?
Yanımda var.
Uzat alayım. Vallahi P2 ile geliyorum hoca.
Öldü. Nerede hocam?
Şuraya girdi.
Şu hurdayı da şuraya atıyorum. 179. Hoca. Da yok.
Vallahi hoca bilmiyorum.
Hoca MP5'i bulmuş hoca. MP5 gitti. AK'li arkadaşı kaçtı amına koyayım.
Ah be.
Bir tur eve bırakacağım, geleceğim geri. Tekrar arayacağım. 200 burada var üstünde.